Saygıdeğer misafirlerimiz ve değerli yarışseverler, günün dördüncü koşusu olan Malazgirt koşusunu Sayın Mehmet Çelik'in sahibi olduğu üç numaralı Sülümbike Jokey Vedat Abiş'le kazandı. Kupa törenimizi gerçekleştiriyoruz. Kupayı vermek üzere Türkiye Jokey Kulübü Asli üyesi Sayın Ateş Saltukoğlu ve almak üzere kazanan atın sahibi adına Sayın Talip Öztürk huzurlarınızda. Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hakan Yücetürk, kazanan atın antrenörü Sayın Erkut Koca'ya günün anısına plaket verecekler. Türkiye Jokey Kulübü As üyesi Doktor Sayın Sencer Girgin, kazanan atın jokeyi Vedat Abiş'e günün anısına plaket verecekler. Kupa törenimizi gerçekleştirdik. Teşekkür ediyoruz.